Mal anlatır gibi Mobile Legends'ta kullanılan terimleri anlatıyorum. Part 2. Yine altyazı ekleyemedim, hakkınızı helal edin. Bu aralar biraz yoğunum. Part 1'de split'in ne olduğunu size sormuştum. Birisi yazıcı demiş. O yüzden birinci sırada split var. Abi split ayrık ittirme olarak geçiyor. Rakip takımın sürekli 5 gezdiğini farz edelim. Takım savaşında hiçbir şey yapamayacaksın ama sen de takımınla geziyorsun. Chatten birisi dedi ki split atsana o. Yani güzel kardeşim, zaten takım savaşında iş yapamayacaksın. Bari milletin dikkatini dağıtmak amaçlı git de biraz koridorlardan minyon kes anlamına geliyor. İkinci sırada SS var. Örnek olarak sen tatlı tatlı orta koridorunda minyon keserken rakip mid kahramanını görmedin ve minyon kesmeye devam ettin. Senin rakip mid kahramanı yukarı gitti ve sizin nişancıyı öldürdü. Ve nişancı sana şöyle yazdı. SS nerede Yani şu anlama geliyor. Güzel kardeşim, bana düşman kayıp at da ben senin koridorundaki adamın ortalıkta olmadığını fark edeyim. Bana gelmiş olabilir düşüncesine varayım. Sen SS atmazsan adam beni öldürür anlamına geliyor. Üçüncü sırada CC var. Bu da karşınıza şu şekilde çıkabilir. Sen koridorunda takılırken yakınındaki tank veya diğer kahramanlar ya adamı CC'ledim dalga mı geçiyorsun gelsene dedi. Yani güzel kardeşim, ben adamın hareketini bir süre kısıtladım. Gel sen öldüreceğiz, adam hareket edemiyor. Ama sen gelmediğin için öldüremedik. Lütfen yapma bir daha anlamına geliyor. Dördüncü sırada kite var. Zamanımız dolduğu için bunu yorumlarda bilenler bilmeyenlere anlatır bence. Part 3 biraz daha zor olacak, haberiniz olsun. Hadi öptüm.